Handeli Aksesuar'dan herkese günaydın ve tünaydın. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Keyifli, güzel bir gün geçirelim. Bugün altın günü yapıyoruz. Şöyle hemen size kemerimi de göstereyim. Çok güzel detaylar var. Bugün kuyumcu işi detayları göreceğiz. Kolumdaki modellerden de anlamış olacağınız gibi. Ama öncesinde kampanyalarımızı hatırlatmak istiyorum. Çünkü bugüne yakışır çok güzel iki tane de hediyemiz var. Daha doğrusu kampanyamız devam ediyor hala. Stoklarımız tükenene kadar. Sepette üç ürün varsa tüm ürünlerde geçerli. Web sitemizden seçeceğiniz veya sayfamızdan seçeceğiniz her ürün için sepette üç ürün varsa iki tane çelik bileklik size hediye. Üstelik biri burgu, biri ise arpa bileklik. Bu iki şahaneyi sepetinize üç ürün ekleyerek hediye olarak alabilirsiniz. Günün yakın çekim detaylarına gelin hemen kuyumcu vitrini modellerle başlayalım. Bugün ilk olarak şu bileğimdeki detaylardan bahsetmek istiyorum. Çünkü yepyeni çok güzel şahmeran detaylarımız geldi. Bir de bizim gözdemiz, favori ürünümüz var. Onu anlatacağım. Önce şahmeranımla başlayayım. Şöyle üzerinde çok güzel bir zincir geçiş detayı olan üç sıra şekilde bileğinize bağlayabileceğiniz oldukça uzun bir bileklik modeli şeklinde düşünebilirsiniz. Yani bileğinize kolaylıkla e, sarabileceğiniz ve şık duracak bir şahmeran modelimiz var. Hemen altındaysa Handeli Aksesuar'ın gözdesi, satış grafiklerinin birincisi, en çok satan ürün diyebilirim sizlere. Çeyrek dizme bilekliğimiz. Şöyle güneşten ışığını çok ayarlayamıyorum gibi geliyor bana ama bu modeli yakın detaydan da hep gösteriyoruz sizlere. Bugün de oldukça yakından inceliyor olacağız. Ee, üzerindeki detayları da çok merak ediyorsunuz. Üzerindeki detaylar için de yakın çekimlerde görmüş olacağız. Kolunuza oturttuğunuz şık bir çeyrek dizme bilekliğimiz. Çeyrek dizme kemerimi hemen size şöyle bir yakından göstermek istiyorum. Üzerinde şöyle bir toka detayı var ve çeyreklerin içerisine oturtabileceğiniz bir yeri bulunuyor. Tam bu şekilde taktığımda aslında şöyle bir uzatma zinciri de kalmış oluyor. doksan beş santim uzunluğundaki bu modeli yine kendi ölçülerinize uygun olup olmayacağını bu şekilde boy ölçüsüyle karar verebilirsiniz. Çeyrek dizme detaylarını da şöyle yakından göstermiş olalım. Üzerindeki detaylar bu şekilde. Bugün kuyum işlerinde harika detaylar göreceğiz. Şöyle şuradaki üçüne başlayalım. Samanyolu detaylarda üç farklı modelimiz var. İki tanesi bu bileğimde. Şöyle göstereyim. Bir tarafı kalın, bir tarafı ince devam eden farklı güzel bir modelimiz geçişlidir. Ve yanında arpa detaylı bir bilekliğimiz var. üç sıra geçişli, üçü tek bir yere bağlı böyle bir bileklik çeşidi.
Ve sonrasında ise yine samanyollarından üzerinde detayları olan geçişli bir modelimiz bulunuyor. Diğer bileğimde ince bir samanyolu ve favorilerden bir tanesi var. En çok sevilen ürünlerden bir tanesi de samanyolları kadar bu modeller. Diğer farklı boyutları da var. Yine web sitemizden inceleyebilirsiniz. Görselde bırakıyor olacağım sizlere. Böyle ikili olarak da şık oldular bence. Sepette üç ürün varsa iki tane de çelik bileklik Handeli'den size hediye olarak gelecek. yirmili çeyrek dizme bilekliğimizi şöyle bir yakından gösterelim. Üzerinde tarih yazmıyor. En çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Gerçek gibi duruyor. Bu da ikinci sorunun cevabı olsun. Şöyle iç detayını da göstereyim sizlere. İç detaydan da aynı devam etmekte ve bileğinizi sardığında çok şık bir görüntüsü oluyor. Şöyle sallantılı bir çeyrek detayı daha bulunuyor. Şöyle tam görüntüsünü göstermiş olayım sizlere. İki tane harika yeni şahmeran modelimiz var. Birazdan devamlarını da göstereceğim. Şöyle üzerinde kelebek detaylı tek sıra geçişlimiz ve kalp detaylı tek sıra geçişli şahmeran modelimiz. İkisi de oldukça güzel. Şahmeranlar çok seviliyor ve çok hızlı tükeniyor. Bu modellerde tükenmeden sepetinize ekleyebilirsiniz. Öyle bir model geldi ki hem kolyesi hem bilekliği çok sevilen bir modelin artık şimdi şahmeranı da var. Detayları da yanlarına koyuyor olacağım. Böyle kombin olarak tercih edebilirsiniz bileklik, kolye ve şahmeran olarak. İki tane de çelik bileklik Handeli'den size hediye olarak gelmiş olacak. Son ikilimiz yoncamız topçuk detaylı ve tombul kalp detaylı şahmeranımız. İkisi de birbirinden güzel. Yine web sitemizden kalpli veya yoncalı detaylarla kombin haline getirip hediye de tercih edebilirsiniz. Şahmeranları da bu şekilde değerlendirmiş olabilirsiniz.